Arkadaşlar merhaba. Sesim için üzgünüm, biraz üşütmüşüm ama yine de bu projeyi zaman kaybetmeden videosunu çekip kanala yükleyeyim dedim. Şu an hepinizin kafasını Helium'a çevirdiğinin farkındayım. Ama bu projedeki kazançlar da bir hayli yüksek. Tabii ki Profesör Doktor Özgür Demirtaş hocamızın da dediği gibi anlamadığımız, bilmediğimiz işe para yatırmayalım. Bakalım neymiş bu proje? Hangi soruna nasıl çözüm bulmuş? Videoya geçmeden önce eğer bu videoya 200 like gelirse bu cihazın kutu açılışı ve kurulum videosunu hızlıca çekip kanala yüklerim. Halihazırda Türkiye'de bir adet cihaz var. O yüzden videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala hala abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Evet, Planetwatch Algorand ağında çalışan bir token. Özellikle şunu söyleyeyim. Bu projenin arkasında Helium'da olduğu gibi çok büyük yatırım şirketleri yok. Helium'un arkasında Google Ventures gibi sağlam şirket varken bu projenin en büyük destekçisi Algorand. Bunu söylememdeki amaç riskin Helium'a göre daha yüksek olması. Fakat yüksek riskin yüksek kazanç getirdiğini de biliyoruz. Helium gibi yatırımcısını mutlu edebilecek bir projeye benzediği için dikkate aldım. Helium'dan bilenleriniz vardır. Bodrum'un karşısındaki Kos Adası'nda HNT fiyatlamadan önce duran Helium cihazlar aylık yaklaşık 5-6 bin dolar para yaptığına hepimiz şahit olduk. Bakalım Planetwatch yatırımcılarını mutlu edebilecek mi? Bunu zaman gösterecek. Web sitelerini birazcık kontrol ettiğimizde aslında projenin ne olduğunu anlayabiliyoruz. Planetwatch dünyadaki hava kirliliğini ölçmek için kurulmuş bir proje. Bunu nasıl sağlıyor? Kendi hotspot cihazlarını satın aldığınızda bulunduğunuz bölgenin datalarını topluyor. Böylelikle yaşadığınız yerin hava kirliliği hakkında bilgi sahibi oluyor ve bu sayede siz de Planet Token kazanmış oluyorsunuz. Biraz aşağı inelim. Burada neden Planet Watcher olmalıyım tarzında bir bölüm yapmışlar. Hava kirliliği yılda her yıl 7 milyon insanın ölmesine sebep oluyormuş. Bu yüzden bu sensörler sayesinde aslında anlık olarak bulunduğunuz bölgedeki hava kirliliğini ölçebiliyorsunuz ve bu dataları aslında şirket satıyor. Euro, bunu fixlemişler, Euro olarak satıyorlar. Onun dışında burada insanlarla tanışabileceğiniz söylenmiş. Yani tıpkı hotspot cihazınız olduğu zaman Helium'da nasıl başka bir hotspot cihazı sahibiyle tanışıyorsanız bunda da aynı mevzu geçerli. Earn Rewards dediği de Planet Token kazanıyorsunuz sisteme yardımcı olduğunuz için. Pek fazla önemli bir şey yok. Yine ailenizi koruyabileceğinizden bahsetmiş. Bunun sebebi de işte sensör aldığınız zaman o yerdeki hava kirliliğini görebiliyorsunuz. 3 adımda Planet Watch'a katılın diyor. Önce bir cihaz almanız gerekiyor. Daha sonra sensör lisansı almanız gerekiyor. Bağlantı yaptıktan sonra token kazanmaya başlıyorsunuz. Aslında çok basit. Lisanslar burada. Fiyatlarına birlikte bakalım. Bir yıllık 35 euro. Vergi dahil fiyatı bu. Diğerlerine bakalım. Type 3 lisans 50 euro. Fakat bu Type 3 kullanabileceğiniz cihaz şu an üretimde değil. Type 2 lisansa bakalım. O da 35 euro. Aslında benim size önereceğim cihaz Type 4 lisans kullanıyor. Atmotube cihazı. Yaklaşık fiyatı 200 euro. Onu da göstereceğim arkadaşlar. Biz siteye dönelim. Onun dışında aslında temel düşünce her yıl 7 milyon insanın hava kirliliğinden dolayı ölmemesi için anlık olarak hava kirliliği takibi yapmak. Daha sonra bu dataları şirketlere vesaire satmak. Yani fikir bu. Aşağıda takımda çalışan kişileri görebilirsiniz. Şimdi kripto para piyasasında don't trust verify diye bir kavram vardır. Yani güvenme, teyit et. Ben bu hava kirliliği mevzusunu birazcık araştırdım. Dünya nüfusunun %91'i kirli hava soluyor. 2018 yılında Türkiye'de nüfusun %99.9'u kirli hava soludu. Dünyada, Türkiye'de her yıl 52 bin insan vefat ediyor hava kirliliğinden dolayı. Dünyada da bu rakam her yıl 4.2 milyon insan demek. Yani gerçekten de dünyada hava kirliliği sorunu var. Şimdi şöyle bir tablo göstereceğim size. Koronadan kaç kişi öldü yazalım. Vefat sayısına tıkladık. Tüm dünya diyelim. Gördüğünüz gibi yaklaşık 1,5 yıl oldu sanırım, yanlış hatırlamıyorsam koronavirüs başlayalı. 4.23 milyon insan vefat etmiş. Baktığınızda hava kirliliğinden ölen insan sayısıyla çok yakın ve aslında hava kirliliğinden ölen insan sayısı daha fazla diyebiliriz. Yani pandemiden de kötü sonuçları var dünyamıza, insanlara. Ve şimdi aslında en tatlı kısma geldik.
Kazançlara bakacağız ve nasıl Planet Watcher olabilir, Planet Watch, Planet Token nasıl kazılabilir onu göreceğiz. Become a Planet Watcher'a tıkladığınız zaman sizi bu sayfaya atar. Burada sensörünüz var mı yok mu diye soruyor. Tabii ki sizde de olmayacaktır haliyle. Buna tıklarsınız. Önce sensörünüzü alırsınız. Daha sonra lisansınızı satın alırsınız sensör ulaştığı zaman. Burada Atmotube Pro var. Type 4. Bunun fiyatı yaklaşık olarak 200 euro kadar. Tamam, biz bu cihazı aldık diyelim. 200 euro bize kazancı ne olacak? Günlük kaç tane Planet Token kazacağım ve bu kazdığım Planet Token'ları satabilecek miyim? Önemli kısımlar aslında bu. Bu arada tekrardan çok özür diliyorum. Sesimden dolayı biraz hasta olduğum için sesim böyle çıkıyor ama umarım iyi anlatabiliyorumdur. Şimdi buraya yazalım. Planetwatch Earnings yazalım. Reddit'te bir tane konu vardı. Ayrıca şeyden de White Paper'dan da bulabilirsiniz. Ben size direkt Reddit'teki konudan göstereceğim. Şimdi Atmotube Pro'yu alırsanız günlük 23 planet kazanacaksınız. Bunun fiyatı şu anda, daha doğrusu hatta herkes görsün, fiyatına bakalım birlikte. CoinGecko yazalım. Şunu kapatayım. Çünkü CoinMarketCap'te yoktu, ben baktım. Planetwatch yazalım. Evet, bulduk. Yani fiyat 0.13 cent, TL olarak ne kadar bilmiyorum. Kazancını gerçi hesaplayacağız. Dolar üzerinden hesaplayalım. Daha sonra TL'ye çeviririz. Gördüğünüz gibi hacim biraz düşük. 58.000 dolar aslında biraz değil, baya baya düşük. Hesaplayalım bakalım aylık bize kaç tane Planet Token kazandırıyor. 30 çarpı 23 dediğimizde aylık 690 Planet yapabiliyorsunuz. Bunu da şu anki güncel değerle çarptığımızda, bir saniye yanlış yazdık. 0.13 diyelim. Ayda 89 dolar gibi bir para yapıyor. Bence güzel. Yani 89 dolar, hatta 90 diyelim düz olarak. 90 çarpı şu anda dolar yanlış hatırlamıyorsam 8.40, hadi 8.35 diyelim. İyimser davranarak. Aylık 751 lira bırakıyor. Dolar olarak hesapladığımızda euro dolar karşısında 1.2 bandında. 200 euro. Şimdi bir de lisans alacaksınız. 235 euro.
Çarpı 1.2 diyelim. Kaç dolar olduğunu bakacağım. 282 dolar lisansı ile birlikte bunun bir fiyatı var. 90 dolar kazanıyorduk. Yani nereden baksanız 3 ayda cihaz kendisini amorti edebiliyor. Tabii ki şu anki değerler hakkında konuşuyoruz biz. Ve aslında çok fazla da bir kripto para borsasında yok. Sadece Bitfinex'te var. Bu da bir dezavantaj olabilir ama ileride farklı marketlere açılırsa fiyatında ciddi artışlar olabilir. Bitfinex borsasını daha önce duymadım. İlk defa görüyorum ben de. Yani dostlar aslında güzel bir proje ama benim fikrimi soracak olursanız ben bu projeye çok fazla şu aşamada yatırım yapmam. Bir tane satın alırım şu cihazdan, Atmotube Pro cihazından bir tane satın alırım, denerim. Yani cihaz kaç ayda kendini amorti etti falan diye bakarsın. Tabii ileride eğer değerlenirse daha fazla cihaz eklersin. Hatta zaten hani her zaman dediğim gibi Helium 4-5 ay önce girenler bu işe gerçekten de 3-4 cihazı olanlar çok büyük paralar kazandı. Kazanmadım diyen yalan söylüyordur. Sakın inanmayın. Çok çok büyük paralar kazandı ve bunu da aslında erken aşamada sizinle paylaşıyorum. Yine siz kendiniz kendi yatırım kararınızı kendiniz verirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadardı dostlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala hala abone değilseniz abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın dostlar.